Merhaba arkadaşlar. Kısaca infinix GT30 Pro'dan bahsedeceğim. Aynı zamanda da kutu açılışını gerçekleştirelim. Zaten diğer arkadaşlar yapmışlardır. YouTube'da birçok profesyonel telefon tanıtan arkadaşlar var. Bizimki amatör tabi, onlar gibi değil ama en azından özelliklerinden bahsederken orijinal kutu içerisinde görmüş olabilirsiniz. Böyle şeffaf bir kılıfımız var. Üst tarafta yine telefonumuz bu şekilde. 45 watt hızlı şarj başlığımız. Bu şekilde şarj kablomuz ve bir adet de kulaklığımız mevcut. Oyun telefonu olması dolayısıyla en çok özelliklerde bizi ilgilendirecek şeyler işlemci. MTK Dimensity 8350 Ultimate işlemcisi var. Yani fiyat olarak değerlendirdiğimizde bu skalada işlemcisi gerçekten çok iyi. Mesela Xiaomi Mi 15T'lerde bile yanlışım yoksa 8400 Dimensity vardı. Bataryası 5500 mAh, 45 Watt hızlı şarj, 30 Watt'ta kablosuz şarjı mevcut. Ekrandan yine değinecek olursak 144 Hz ekran yenileme hızıyla beraber ekran dayanıklılığı da Gorilla Glass 7'yi. Bu da gayet güzel. Burada da zaten bir tane açmıştım. Bu şekilde de yine göstereyim, kısaca telefondan da bahsedeyim. Kasa, gövde gayet güzel. Yani ne çok büyük ne çok ufak. Zaten ufak telefon artık yok. Oyun telefonunda ufak olması beklenemez. Bu şekilde gösterelim. Burada zaten oyun için iki tane tetik tuşları var. Bunları oyun oynarken aktif ediyorsunuz. Telefonun hafızası 512 GB. RAM de 12. Bunun 256'lık versiyonu da mevcut. Bununla beraber en çok böyle telefonla alakalı bizim ihtiyaç duyduğumuz oyun oynarken şöyle bir soğutucu var. Şimdi bunu da bir 5-10 dakikada burada tutuyorum biraz ısınması için. Bunun ne kadar soğuttuğunu size göstermek için böyle bir kısa bir deney gibi bir şey yapacağız. Şöyle bir sıcaklığına bakalım. Şu an görüyorsanız 36.6. Hemen bunu aynı zamanda sizle konuşurken buradan bir şarja takıyoruz. Şarj kablosu takıyoruz. Kısa sürede ne kadar soğuttuğunu size göstereceğim. Yani benim beklentimin çok üzerinde. Ben normalde bu kadar soğutacağını sanmıyordum. Hani ufak bir 1-2 derecelik, belki 3 derecelik telefona bir faydası olur diye tahmin ediyordum ama gerçekten bir meşrubat kutusu düşünün, metal. Bunu buz gibi yapacak seviyeye getiriyor bir 15-20 dakika içerisinde. O noktada oynarken, telefonla oyun oynarken hem telefon ısınmaz hem de telefon sıcak olduğu zaman elleriniz de rahatsız oluyor. Yani telefonu bir an evvel bırakmak istiyorsunuz. Bu onu ortadan kaldırmış oluyor. Bu soğutucunun da bu şekilde bir kılıfı var. Buraya takarak bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda soğutucuda telefonu şarj etme özelliği var. Onu da size gösterelim. Şöyle taktığımızda bakın, hatta kılıfı takalım. Çok özür diliyorum.
Şuraya denk geliyor zaten. Bakın şurada wireless charge diye gördünüz. Aynı zamanda buradan şu tuşla da bunu kapatabiliyorsunuz. Sadece soğutma işlemi görmüş oluyor. Şimdi bunun ısı değerine de tekrardan ben bakacağım. Size göstereceğim. 1-2 dakika daha dursun. O da bu şekilde geliyor. Soğutucu fan. Bunu da açalım. Hemen maket bıçağımı alayım şuradan. Yani fiyat performans olarak gayet güzel bir telefon. Kayıt noktasında da yazılım noktasında da sorunsuz. Bu şekilde bu noktada düşünen fiyat performans olsun, kaydı olsun, aynı zamanda da oyun oynayabilelim diyen arkadaşlar için 10 numara bir cihaz. Kamerasına mesela hiç değmedik. 108 megapikselde kamerası var. Normalde oyuncu telefonlarında yani kamera çok ön planda olmaz ama bunun kamerası da güzel. Bir de değerlendirirken fiyata göre değerlendirmekte fayda var. Yani sonuçta siz kamera özelliği önde olan bir Mi 15 Ultra veya bir Mi 15 falan almıyorsunuz. Oyun için alıyorsunuz. Bu şekilde şöyle göstereyim. Kablosu, soğutucu fan, aynı şekilde de kılıf. Bu kutu içeride bu şekilde oluyor. Yani kullanım hazır, kayıtlı bir şekilde 15.000 lira şu an güncel fiyatı var. Yine WhatsApp'tan da bana ulaşabilirsiniz. Kısaca mesela şu 1,5-2 dakikalık süre içerisinde tekrar bir ısısına bakalım. Şu an gördüğünüz gibi ölçmüyor. İlk 27 göstermişti. İlk taktığımızda 36.6 idi yanlışım yoksa. Şu an çok düşük olduğu için göstermiyor ve şurada bir soğuktan dolayı bir buğulanma olduğunu göreceksiniz. Bir iki dakika daha beklersek bunu göreceksiniz. Gerçekten çok faydalı telefon içinde. Aşırı derecede ısınmayı önleyecektir. Yani telefonla alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Video kaydı da güzel. Kamerası dediğim gibi 108 megapiksel. 12'ye 512 hafızamız mevcut. Çok böyle detaylı anlatıp da iyice izleyenleri de yormak istemiyorum. Zaten özelliklerini araştırdığınızda internette var. Biz sadece bunu seslendirmiş oluyoruz. Bizim millet okumaktan ziyade dinlemeyi çok sevdiği için veya kolayına geldiği için var olan şeyi dillendiriyoruz. Yani sıfırdan ürettik değil sonuçta. Düşünenler olursa, almak isteyenler olursa yine WhatsApp'tan bana yazabilirler. İzleyip beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalına da abone olursanız ayrıyetten teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.